Merhabalar sevgili Akrep Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili akrepler. Bugün sizin için kahve falı bakacağım. 8-15 Nisan tarihlerine niyet aldım. Hazırsanız şöyle güzel bir kahve falı bakalım mı? Evet, dilekler tutulsun. Fincanınıza odaklanın arkadaşlar. Ben de sizin için kahve falınızı yorumlayacağım. Hazırsanız başlıyorum. Evet, neyse haliniz o çıksın falınız diyorum sevgili akrepler ve şöyle fincanınızı açıyorum. Şimdi öncelikle bir ağaç, bakın burada siz de görüyorsunuz arkadaşlar. Ferahlıktır, her zaman ferahlıktır. Yani bir dileğiniz varsa, neyle ilgili bir sıkıntınız varsa, dileğiniz varsa, şöyle bir sıkıntımdan da kurtulsam diyorsanız bu ağacı o sıkıntınızla ilgili ferahlığa yorumluyorum. Şimdi arkadaşlar her şey çok dağınık, her şey çok dağılmış hayatınızda. Yani böyle bir dağınıklık var, kafanızın içi dağılmış, düşünceleriniz dağılmış, hayatınızdaki olaylar dağılmış. O kadar dağınık ki bir türlü toparlanmaz gibi de geliyor size. Sürekli bir şeyleri koşuşturup sürekli birilerine laf anlatmaya çalışıyorsunuz. Yalnız iki kişi var. Gerçekten çok böyle psikolojik bir baskı uyguluyorlar sanki size. Bu iki kişiden özellikle bir psikolojik baskı görüyorsunuz ve bundan da çok bunalmışsınız. Boynunuz bükülmüş. Sanki böyle çaresizsiniz. Yani bu duruma karşı çıkamıyorsunuz arkadaşlar. Bir şeylere mecbur hissediyorsunuz kendinizi. Ama çok da yorulmuşsunuz. Yalnız bir zaman belirlemişsiniz. Yani hayatınızdaki duruma şöyle diyorsunuz. İşte ben 2 ay daha katlanırım. 3 ay daha katlanırım. Ya da 5 ay daha işte gider, 5 ay sonra şöyle bir yol izlerim gibi. Yani bir zaman sınırı belirlemişsiniz ve gerçekten de onu gerçekleştireceksiniz. Sabırla ilerleyeceksiniz sevgili akrepler. Sabrınızın sonunda gülümseyeceksiniz, güleceksiniz. Yalnız sizin sevinmeniz, sizin gülmeniz de birilerine dert olmuş. Böyle nasıl desem arkadaşlar, böyle dişleri belirgin, ağız kısmı belirgin bir insan görünüyor. Bu ne anlama geliyor? Aslında sivri dilli bir insan anlamına gelir. Veya işte kalp kıran, sözleriyle, laflarıyla kalp kıran bir insan anlamına gelir. Sanki bu durumu birazcık kafaya takıyor gibisiniz. Biraz böyle sevinçleriniz sanki kursağınızda kalıyor. Birisi böyle iç geçiriyor, böyle bir imreniyor, bir kıskanıyor, bir laf söylüyor, bir şey yapıyor. Bir moralinizi bozuyor birisi arkadaşlar.
Ama yine de siz sevincinizi yaşayacaksınız. Yani sizin arkadaşlar mutlu olacağınız, iyi hissedeceğiniz süreçler çok yakın hayatınızda. Çok iyilikler yapmışsınız. O kadar çok iyilik yapmışsınız ki yani çok yakınlarınıza da çok böyle size yakın olmayan insanlara da iyilikler yapmışsınız. Bu iyiliklerinizi bazen düşünüyorsunuz, diyorsunuz ki evet ben böyle yaptım ama karşılık da beklemedim ama vefasızlık göreceğimi de düşünmedim. Yani orada birazcık düşünüyorsunuz arkadaşlar. Tamam, bir karşılık beklemediniz iyilik yaparken ama vefasızlıklarla karşılaşınca canınız birazcık sıkılmış. En yakınlarınızdan birisi bir konuda yalan söylüyor size. Bu konu ortaya çıkacak. Niye bu yalanı söylüyor diyorsunuz. Neden böyle bir şeye gerek duydu diyorsunuz. Biraz o sizi düşündürüyor. Hiç istemediğiniz bir şey, dürüst olmayan bir durum, yalan söylenilen bir durum, hiç istemediğiniz bir şey akrep burçları olarak. Ama bazı itiraflar duyabilirsiniz ya da bazı yalanları ortaya çıkarabilirsiniz. Ama gerçeklerle yüzleşeceksiniz ve daha iyi hissedeceksiniz arkadaşlar. İki kişi var karşınızda, iki kişiye yol gösteriyorsunuz. Bak şöyle yap, böyle ilerle, bu yoldan git, bu şekilde davran, senin için daha iyi olur, daha hayırlı olur. Bir şeyler söylüyorsunuz. Gerçekten o iki kişinin iyiliği için konuşuyorsunuz ama size kırılıyor olabilir bu iki kişi. Yine de konuşmayı devam ettireceksiniz. Çünkü onların zarar görmesini istemiyorsunuz arkadaşlar. Ailenizi, çevrenizi, etrafınızı korumak niyetindesiniz. Aklınızda biri var. Aklınızdaki kişinin de çok ani kararları var. Onun ani kararlarının olması sizi birazcık böyle zorlamış ve kötü etkilemiş. Yani aniden böyle gelen, ben geldim diyen, aniden giden bir insan bayağı böyle davranışlarıyla, tavırlarıyla sizi zorluyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyle ilgili şey diyeceksiniz ona, artık ya gel ya git. Hani bir netlik olsun, bu şekilde gitmesini istemiyorum. Yalnız söyleyeceklerinizle çok da şaşırtacaksınız aklınızdaki insanı. Sizin ne kadar güçlü bir insan olduğunuzu bir kez daha anlayacak. Zannediyor ki siz onu böyle, yani o ne yaparsa yapsın seveceksiniz. Hayır, öyle bir durum yok. Elbette ki onun size yaptığı bir yanlış sizin içinizdeki sevgiyi bile bitirebilir. Bunu bir şekilde ona anlatacaksınız, söyleyeceksiniz arkadaşlar.
Şöyle tabağımıza da bakalım. Bir yerden para bekliyor musunuz arkadaşlar? Birincisi bir para geliyor diyor. Varsa beklediğiniz bir para elinize geçiyor. İkincisi burada arkadaşlar ya böyle bir nasıl desem manevi yönde bu ara biraz odaklanmış olabilirsiniz. Yani maneviyata odaklanmış olabilirsiniz. Çok dualar ediyor olabilirsiniz. Çok böyle sabırda olabilirsiniz. İşte sabrediyorum, dua ediyorum, bir şeylerin değişmesini istiyorum. Böyle bir durumda olabilirsiniz ama biliyor musunuz böyle sevinç gözyaşı gibi bir durum gösteriyor hemen ardından. Çok sabrettiğiniz konularla ilgili. Şimdi iri yapılı ya da uzun boylu birisi ya sizinle sanki böyle sizinle bir şeyler konuşmak istiyor. Bu kişi sizin düşündüğünüz birisi sizinle bir şeyler konuşmak istiyor. Ama bir türlü söyleyemiyor. Bir türlü böyle dilin ucuna geliyor ama söyleyemiyor bu insan. Nedir bu söylemek istediği onu böyle hani çok ayrıntılı bir şekilde göstermiyor. Ama bu insan size söylemek istediği içinden gelen bir şeyler var ya da bir sırrı var ya da bir dert açmak istiyor bu insan size. Gözünüzün içine bakıyor sanki her an bir şey söyleyecek, her an bir şey anlatacak. Böyle bir kişi duyacaksınız ama anlatacaksa içini açacak birisi. Konuşacak derdini, sıkıntısını ya da başka bir şey söyleyecek arkadaşlar. Böyle bir durum gördüm. Uzun boylu ya da böyle iri yapılı birisi olarak gördüm bu kişiyi. Çok karmaşık süreçlerden çıkmışsınız ama arkadaşlar artık ferahlık ve toparlanma zamanı diyorsunuz. Gerçekten de hayatınıza böyle tümüyle bir maddi manevi ferahlık yansımış. Hayırlısı olsun. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.